İlk düdük geliyor. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor maça başladı. İki takıma da başarılar. Orta alanda baskı var. Rakip yarının orta alanda Hatayspor'dan kazandılar topu. Şimdi savunma arkasına doğru El Kabi ceza sahası içinde. El Kabi top ağlarda. Ayoub El Kaabi'nin golü. 21. dakika. Atakaş Hatayspor 1. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor 0. Gol El Kabi. Çok iyi sarktı savunma arkasına. Tam olarak ilk anda kontrolü sağlayamadı ama sol ayakla topu ağlara gönderiyor Ayoub El Kaabi. Ribeiro. Ribeiro'nun pası Benzia yerde, serbest vuruş. Benzia mı Ribeiro mu, bakalım hangisi vuracak? Geldi işaret. Yasin Benzia geldi. Benzia! Mükemmel bir gol attı Benzia. 2-0 oldu 25. dakika. Yasin Benzia tam köşeye topu ağlara göndermeyi başardı. Isaac Saki. Saki'den uzun top. Sekti Kampi'den. Mehmet Diouf koşuyor. Kafayla pas kısa kaldı. Araya girdi o noktada. Sadık. Kaleci kalesinde Sadık pas yerden. Kontrol. Şut ve top ağlarda. Ayoub El Kaabi. Kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü attı 34. dakika. Ayoub El Kaabi'nin golü 3-0 oldu. Karim Hafez yaptı ortayı, Adekugbe kafayı vurdu. Kontrol gelmedi, ardından topu kazandı Sadık. Pas tekrar onun önüne. 4 oyuncuyla çıktı. Hatta 5 oyuncuyla geliyor. 5'e 2 geliyor Hatayspor. Şimdi Benzia. Attı çalımı Benzia. İkinci çalım geldi. Kaleye baktı Benzia. Üçüncü çalımı da attı. Benzia vurdu, uzandı Ertaç. Yasin Benzia. Buğra çevirdi. Atak devam ediyor. Ceza sahası dışı Karim Hafez dışarıda top. Bu arada maçın hakeminin bir uyarısı var. Kart gelecek. Elle müdahale söz konusu sanıyorum. Potansiyel penaltı kontrolü söz konusu var da şu anda. Maçın hakemi Çağdaş Altay iletişim halinde. Evet, penaltı kararı çıktı. İşaret geldi. Diko geliyor. Diko vurdu, topu ağlarda. 3-1. Diko'nun penaltı golü. Farkı 2'ye indirdi. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor. Gol penaltıdan Diko. Adekugbe. Adekugbe orta içeriye kafa vuruşu. Top yandan dışarı gitti. Mame Diouf.
İşaret geldi. Karim Hafez ortayı yaptı. Sekti top ceza sahası için Münir gole izin vermedi. Şimdi Saint Louis. Saint Louis sokuldu. Saint Louis vurdu kaleci. Ahmet. Şimdi pas savunma arkasına doğru. Diko sarktı içeri. Diko kaleciyi geçti. Kale boş. Diko vurdu ve top ağlarda. Diko attı golü. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor 80. dakikada farkı 1'e indirdi. Gol Diko. Kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor Diko. 10 dakika arayla 2 gol. Mehdi Bucema. Attı çalımı Mehdi Bucema. Pas şimdi savunma arkasına, iyi pas ceza sahası içi. İçeri çevrildi ve top ağlarda. Ayoub El Kaabi top ağlara gitti. Hat-trick yapıyor Ayoub El Kaabi. Az önce kaçırdı, şimdi attı. 84. dakika. Savunma arkasına El Kaabi. Hemen arkasına Lobjanidze, El Kaabi aldı topu, girdi içeri. El Kaabi çevirdi, top ağlara gitti. El Kaabi çevirdi, top ağlara gitti. 5-2 oldu. Bir de asist yapıyor Ayoub El Kaabi. Saint Louis golü attı. İlk yarı sonundaki 3 farkı ikinci yarıda 89. dakikada yine yakaladı Atakaş Hatayspor. Donsa uzaklaştırdı ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Çağdaş Altay'dan. 7 golün atıldığı karşılaşmayı 5-2'lik skorla Atakaş Hatayspor kazanıyor.